<laughs> Bunu bir tek sen yapabilirsin dostum, tamam mı?
Onu kandıracağımı söylemiştin değil mi?
Evet öyle.
Yenge, sen burada mısın? Herkes Manas'la birlikte hastanede. Sen de gidersin sanmıştım. Kız kardeşinin yaptığı hatayı sen de tekrarladın. O da arkadaşlarımın önünde tokatlamıştı. Bugün sen de aynı şeyi yaptın. Onun intikamını aldım. Ve şimdi bununkini de alacağım. Ve intikamımı aldıktan sonra Viva Pratap Singh ismini hayatın boyunca unutamayacaksın.
Vipa Pratap Singh, sanırım benim Purvi Virendra Pratap Singh olduğumu unuttun. Ve Virendra Pratap Singh senin sadece abin değil, aynı zamanda bu köyün muhtarı. Ayrıca bu işlediğin günahın bedelini ödeyeceksin. Seni kimse kurtaramayacak. Sana öyle bir ceza vereceğim ki Priyu'nun kalbine ve bedenine açtığın yaradan çok daha kötüsünü yaşatacağım. Hemen gidip bu yaptığın şeyi Virendra'ya anlatacağım. Ona Priyu'ya yaptığın kötülüğü söyleyeceğim. Onun hayatını nasıl kararttığını anlatacağım.
Abim Priyu'nun nasıl bir kız olduğunu biliyor. Karakterini, niyetini ve yaptıklarını, emin ol her şeyi biliyor. İstersen koşa koşa gidip beni şikayet et. İstersen abime seni ben götüreyim. Daha önce de beni abime şikayet etmiştin. Ne oldu peki? Sana ne cevap verdi? Konuştuklarına dikkat et. Özellikle bu evin duvarlarının içindeyken konuştuklarına dikkat et. Bir kaşık suyun içinde fırtına çıkarmak ve yalan söylemek istediğini kanıtlamak benim için uzun sürmez. Ben bu ailenin oğluyum ve sen gelinsin. Hem de satılmış gelin. Abim erkek kardeşine satılık gelininden daha çok güveniyor ve sen de bunu iyi biliyorsun yenge.
Dinle aptal kız. Öncelikle Vipav'ın kız bulma sorunu yok. Senin kız kardeşinle neden ilgilensin? Bana Vipav'ın nasıl biri olduğunu anlatmana gerek yok. Onu suçlamadan önce kendi kız kardeşinin hareketlerine bak. O da masum sayılmaz.
Ne düşünüyorsun yenge? Abimin önünde kız kardeşinin suçsuzluğunu nasıl kanıtlayacağını mı düşünüyorsun? Çünkü abim benim kız kardeşinin peşinde olmadığımı, tersine bu evin gelini olmak istediğini çok iyi biliyor. Kız kardeşinin niyetinin ve yaptıklarının farkında. Bir düşün. Beni ona yaptığım gibi büyük bir suçla suçlarsan gerçekten inanacağını mı sanıyorsun? Ne kanunlar ne de abim elinde kanıt olmadığı sürece bir şey yapamaz. Şimdi bunları unut ve git kardeşine de söyle artık ne olduysa oldu. Hadi git.
Sanırım bir şey daha unuttum Vipav. Gerçeğin kanıta ihtiyacı yoktur ve bütün kötülükler bir gün mutlaka cezalandırılır.
Bu evde kimse benim yanımda olmasa bile Tanrım her zaman benim yanımda olacak. Tanrı'nın adaleti elbet yerini bulacak. Ben Virendra'ya bu konuda güveniyorum. Hem sen kendine ne sanıyorsun Vipav? Cezalandırılman için elimden geleni yapacağım.
Sen kendini ne sanıyorsun? Muhtar dediğim benim abim. Ona kanıt göstermediğinde seni aç vahşi köpeklerin önüne atmıştı. Bu sefer sana neler yapabilir bir düşün.
Ağlama, ağlama. Priti, Joey'yi al da ona bir şeyler yedir. Sütünü de içirmeyi unutma, tamam mı? Hadi, hadi gidin. Dikkatli olun.
Doktor söyleyin. Manas nasıl?
Bilinci hala kapalı. Bir süre gözlem altında tutmamız gerekecek. Kafasına ciddi bir yara almış ve çok kan kaybetmiş. Bu arada Fil kim?
Virendra, Priyu'yu bulmadan oraya gelemem.
Öyle biri yok. Fil diye birini tanımıyoruz. O herhalde evdeki oyuncağını falan düşünüyor. Onu sayıklıyordur.
Ben de çok özlediği bir yakınını sayıkladığını düşünmüştüm doğrusu. Neyse, izninizle.
Jyoti, baksana. Zavallı Manasçık. Fil'i bu dünyada her şeyden çok seviyor. Ama Fil hayatını kurtarmak için buraya gelmiyor bile. Eğer Fil'in yerinde ben olsaydım, onun yanından bir saniye bile ayrılmazdım. Onunla konuşurdum, onu kendine getirirdim. Ama işin gerçeği Fil ona ihanet etti. Şimdi Manas'ıma ne olacak?
Manas nerede? Anne, anne, Manas, Manas nerede? Virendra, ben Manas'ı görebilir miyim?
Hayır, onu göremezsin. Çünkü Manas'ı görme hakkını kaybet. O gün bana sorumsuz bir baba olduğumu söylemiştin. Ama bugün sen de sorumsuz bir anne olduğunu kanıtladın. O gün sen haklıydın, bugün ben haklıyım. Ben sadece çocuklarımı ilgimden mahrum ettim ama sen onların hayatlarıyla oynadın.
Şu masum çocuğa bak.
Fil.
Bu halde bile senin adını sayıklıyor. Ama sen onun yanında olmak yerine kız kardeşinin peşinde koşuyordun.
Virendra, evet onu arıyordum ama Priyu'nun başına bir şey geldi.
Kız kardeşinin başına ne geldi ki Manas'ı bu halde bırakmak zorunda kaldın? Söyle bana.
Abim Priyo'nun karakterini iyi biliyor. Karakterini, niyetini ve yaptıklarını çok iyi biliyor. Bir kaşık suda fırtına çıkarmak ve yalan söylediğini kanıtlamak benim için çok uzun sürmez.
Onca insanın arasında Priyu'nun başına gelenleri nasıl anlatabilirim? Priyu zaten şu anda şokta. Ve eğer bu olayın herkesin önünde ortaya çıktığını öğrenirse o zaman kendine kötü bir şey yapabilir.
Söylemeyecek misin? Ne oldu?
Kardeşim...
Şey ne? Söyle. Kız kardeşine ne oldu? O da Manas gibi hastanelik mi oldu? Söyle. O da Manas gibi hayatı için mücadele mi ediyor? Gel bak. Şu masum çocuğa bak. Bilinci kapalıyken bile senin adını sayıklıyor.
Fil.
Hala senin adını söylüyor.
Fil.
Neden biliyor musun? Çünkü onu severek güvenini kazandın. Ve her sorunda onun yanında olacağına söz verdin. Dahası aynı zamanda annesi Sakshi'nin yerini aldın. Ama sana en çok ihtiyacı olduğunda onun yanında değildin. Onu terk ettin ve kız kardeşinin yanına gittin. Bunu neden yaptın ha? Çocuklarımın güvenini neden kırdın? Neden hepimizi seviyormuş gibi davrandın? Çocuklarımı seviyormuş gibi yaptın. Söyle neden yaptın? Beni de kandırdın çünkü sandım ki hangi koşullarda evlendiğimiz önemli değil. Çocuklarım bir anne bulmuştu. Ama gerçek şu ki çocuklarım bir anne bulmadılar. Bir üvey anne buldular. Ve bir üvey anne onlara hiçbir zaman anneleri gibi davranamaz.
Hayır.
Tıpkı bugün senin yaptığın gibi. Kız kardeşinin yanında oldun ama benim Manas'ımın yanında olmadın. Kız kardeşini düşündün ama benim Manas'ımı bir kere bile düşünmedin.
Virendra, hayır, öyle bir şey yok. Lütfen, lütfen beni bir kere olsun dinle, lütfen. Bugüne kadar üzerime attığın bütün suçlamalara katlandım. Ama lütfen Manas'ı bir kere görmeme izin ver. Ben bütün sorularına cevap vereceğim, lütfen.
Artık cevaplarını duymak istemiyorum. Telefonda duyacağım cevabı duydum. Çocuklarımın daha fazla kandırılmasına izin vermeyeceğim. Sahte gözyaşlarını, sevgini ve merhametini kendine sakla. Beni anladın mı?
Lütfen beni bir kez olsun dinle Virendra. Virendra lütfen, lütfen.
Sana hayır dedim.
Virendra lütfen, Manas'ı bir kere görmeme izin ver.
Hayır dediysem hayırdır.
Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.